Herkese merhaba. Muhasebe denetimi ile devam ediyoruz. Muhasebe denetimindeki kavramları açıklayacağım bu derste. Bir giriş yapacağız. Denetim, ekonomik eylemler, olaylar hakkındaki tezleri oluşturur. Bunun uygunluğunu, derecesini araştırır. Bağımsız bir uzman tarafından bu tezler kanıtlar nesnel olarak elde edilir, değerlendirilir ve sonuçlar bilgi kullanıcısına iletilen bir süreçtir. Denetim sürecidir. Denetim ya, adından anlaşılacağı gibi bir süreçten oluşuyor. E, İktisadi faaliyet ve olaylara ilişkin iddialar, önceden saptanmış ölçütler, tarafsızca kanıt toplama ve kanıtları derleme, ilgili duyanlara bildirme süreci de oluşur. Finansal tabloların bağımsız verici tarafından denetlenmesinin nedenleri çıkar çatışmasını önleme, muhasebe bilgilerinin karmaşıklığını giderme, sonuçların geniş bir kitleye etkilemesi, işletmeden uzak olunması ve birinci elden bilgiye ulaşılamaması karşımıza çıkıyor. E, Denetimde bir kontrol mekanizması vardır. Bu kontrolü tanımlarsak denetimin başlangıcı veya denetimden önce gelen faaliyetleri kapsıyor. İyi bir sonuç almak için kontrolü kontrol altına almak gerekir. Bu süreçte amaçlara ulaşmak için önlemler alınır. Kontrol işletme personeli tarafından sürekli yapılırken denetimin belli dönemlerde bağımsız dış denetçiler tarafından da yapılır. Teftiş bir şeyin aslını, doğrusunu veya işlerin iyi yürütüp yürütülmediğini anlamak için yapılan incelemeye denir. Buna uygunluk denetimi adı da verilir. Herhangi bir alanda uygulanması gereken standart ve normlarla belirlenmiştir. Teftişin denetimden farklı, teftiş işletme personeli tarafından yürütülürken sonuçta bir bağımsızlık söz konusudur. Finansal denetimde ise bağımsızlık söz konusudur. Finansal olmayan olaylarda teftiş kapsamına girmektedir. Belirli amaçlarla yapılmaktadır. Daha çok üst yönetimin aslara verdiği yazılı ve sözlü talimatlara uyulup uyulmadığı araştırılmaktadır. Revizyon ise finansal olayların incelenmesi ve denetlenmesi için kullanılmaktadır. Gözden geçirmek, tekrar incelemek anlamına gelir. İşletme personeli tarafından yapılabileceği gibi işletme dışı kişiler tarafından da yapılır.
Genel denetim türleri dörde ayırıyoruz. Faaliyet denetimi, performans, muhasebe denetimi, finans, uygunluk denetimi, usul ve iç denetimden oluşmaktadır. E, kısaca değinecek olursak faaliyet denetimine, performans denetimine, faaliyetlerin verimliliğini ve etkinliğini derlemek amacıyla bu yöntem kullanılır. Faaliyet denetimi bir organizasyonun saptamış olduğu hedefi amaçına ulaşıp ulaşmadığını ölçmeye yarar. E, iç denetçiler, kamu ve özel sektörde iç denetçiler, kamu kuruluşlarında kamu denetçilerine yapılır. E, özellikle vergi inceleme elemanlarının imalatçı işletmelerde uyguladıkları randıman oranları dikkate alınır. Faaliyet denetimi kapsamı içerisindedir. Muhasebe denetimi, finansal denetim, finansal tabloların denetimi de diyebiliriz. E, bunun için BAM belirlenmiş finansal tablonun önceden belirlenmiş ölçütleri var. Genel kabul görmüş muhasebe ilkeleri gibi. Finansal durumunu, faaliyet sonuçlarının doğru ve dürüst bir şekilde yansıtılıp yansıtılmadığını gösteriyor. Uygunluk denetimi ise diğer ismiyle usul denetimi. E, yine aynı şekilde işletmenin ekonomik işlemlerinin ya da faaliyetlerinin işletme yönetimi e, yasama organı ya da yetkili kuruluşlarca önceden belirlenmiş yöntemlerle kurallara ve ilgili mevzuata uygun olup olmadığına bakılır. İç denetim ise uygunluk denetimine benziyor. E, yönetimce belirlenen kurallara uyulup uyulmadığına bakılır. Buradaki fark sadece parasal düzenlemeleri değil, parasal olmayan olayları da incelemesidir. Evet.